Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tarhana çorbası tarifi vereceğim. Hazırsanız malzemelere başlayalım.
Sevgili üyelerim, akşamdan tarhanayı ıslattık. Suyunu süzdük, tuzlu suyu gitsin diye. Sabah mikserden geçirdik. Bir bardak et suyu ekledik. Bir kase <clears throat> makarna ekledik şu boyutlarda. Daha sonra kaynamaya bıraktık. Evet, şu anda kaynıyor. Şu şekilde. Şu an makarnalar pişene kadar kaynatacağız. Evet efendim. Evet. Evet, şu anda yoğurdumuzu çırptık. Pişirmeye başladık. Bir kaşık un koyduk. Bir kaşık yağ. Evet. Yoğurdumuz köy yoğurdu. Çırpıyoruz. Evet. Evet. Şu anda yoğurdumuz pişmiş bulunuyor. Mikserden geçireceğiz. Evet. Evet, yoğurdumuz hazır. Nanemizi yakacağız. Yağımızı ocağa aldık. Evet, çorbamız şu anda hazırdır. Bir çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Evet, şu şekilde. Evet. Şu anda çorbamız pişti. Yoğurdunu ilave ediyoruz. İsteyen yoğurt kullanmayabilir. Tarhananın yoğurdu fazla olursa kullanmazsınız. Ben daha güzel bulduğum için yarım kilo yoğurt ilave ediyorum. Evet. Şu anda çorbamız hazır. 1,5 kaşık yemek tatlı kaşığı nanemizi ilave ediyoruz. Çorbamıza bu şekilde ilave ettik.
Evet. Çorbamız şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdiden afiyet olsun. Çok nefis gözüküyor.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.